Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır akvaryumumla ilgili bir video yapamıyordum. Sebebi ise gördüğünüz gibi yeni bir akvaryum kuruyor olmam ve biraz da sıkıldığım için mola verdim açıkçası. Gelin şimdi yeni akvaryumda neler var, dolabın içerisinde ya da cam ne, işte aydınlatma ne olacak vesaire gibi konulara hep birlikte değinelim. İlk olarak değinmek istediğim şey aydınlatma. Şu anda üzerinde takılı olan onf Flat One 90 askı tipi olan modeli ama bunu değiştireceğiz yakın bir zamanda. Kurulumdan önce ya da kurulumdan sonra olur, tam emin değilim. Yine eskisi gibi 2 adet Chihiros RGB Vivid takacağım. Bir tanesi gri olacak, bir tanesi siyah olacak maalesef. Önemli mi? Değil. Yani <laughs> alışmaya çalışacağız. Ondan sonrası standart akvaryumda artık olacak şeyler. Belki birkaç değişecek şey daha olabilir ama onları da zaten zaman gösterir. Olursa da gösterir. Sonrasında arka tarafımıza emaneten bir tane şey taktım. Yapıştırdım daha doğrusu bantla. Şöyle göstereyim. Buralarda hep gördüğünüz gibi bantlar vesaire var. Yan taraflarda da aynı şekilde. Sağ arkasında da öyle. Bu normal beyaz dolaplar için folyo, yapıştırmalı folyo. Ama ben sökmedim. Sadece 90x45 ölçüsünde kestim. Oraya bantlarla yapıştırdım. Emaneten duruyor. Kırışıklıktan da zaten belli oluyor. Bakalım su dolunca eğer arkada hala gölgelenme vesaire olmuyorsa bunu takıp kullanmayı düşünüyorum. İleride eğer denk gelirse de bir tane light screen alıp arkaya takarız. RGB mi olur artık, sadece beyaz mı olur? Onu da zaman gösterir. Sonrasında cam ile başlayacak olursak akvaryumumuz Eheim Clear Tank 200 Opti White, Clear White, artık bilmiyorum ne deniyorsa ismine ama bildiğimiz beyaz cam. Bunların farklı farklı yerlerde farklı farklı isimleri olabiliyor. Ama işçiliği Türkiye'dekiler gibi iyi mi derseniz bence değil. Ha yine bunda da bakınca karşıdan silikon görünüyor mu? Görünmüyor. Şunlar aklınıza takılmasın. Şimdi peçeteyle sildiğim için bunlar peçete tozu. Gayet izsiz bir şekilde yapıştırılıyor. Ama alt taraftaki silikonlar mesela şu anda gördüğünüz gibi en alt kısımdakiler kesilmemiş. Yani işçilikten kaçınma gibi bir şey bu bana göre. İzleyen belki akvaryum ustası olan arkadaşlarımız da vardır. Onlar da yorumlarda belirtirlerse daha iyi olur. Ama onun şöyle de bir artısı var mesela, hani zaten akvaryum kurulunca o alt taraf görünmeyecek ama mesela altında şu anda mat var. Matı koymadan önce de yerinden oynatamıyorduk. Silikon olduğu için kaymayı falan önlüyor. Bu sadece benim amatörce bir <laughs> düşüncem. Artısı eksisi olduğunu zannetmiyorum. Sadece işçilik işte. Şöyle detaylı bir şekilde de göstermeye çalışayım.
Şu an Türkiye'de kardeşime de 120 50 45 ölçüsünde bir akvaryum yaptırdık adtalos aracılığıyla Aksan Akvaryum'a. Onun da mesela direkt videosunu ve görüntülü olarak gördüm. 45 derece açılı zaten birçoğunuz kullanıyorsa biliyordur o markayı da. Gayet güzel bir şekilde işçiliği var. Burada da işte tanınmış olarak Eheim var. Artık Alman üretimi mi yoksa başka ülkelerde yapılıp buraya mı geliyor bilemeyeceğim. Neyse, konumuz şu an camın kalitesi vesaire değil. Ölçüsü uzunluk 90 santim, 50 santim genişlik önden arkaya, yükseklikte standart 45 santim. Cam kalınlığı da 10 milim. Optiwhite olduğunu zaten söyledik. Burada Weiss Glass yani beyaz cam olarak geçiyor. Türkiye'deki gibi ya da başka diğer ülkelerde olduğu gibi Clear White, işte Ultra Clear, Extra Clear vesaire gibi şeyler yok. Akvaryum filtremizin emiş ve basış boruları cam 16-22 mm ve karbondioksit de ilk başta düşüneceğim şu anda inline difüzörden vermek. Bu da UP Aqua diye bir markaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Gayet toz gibi bir şekilde veriyor. Kimisi bu inline difüzörleri seviyor, kimisi sevmiyor. Tercih meselesi. Oldu da bu istediğimiz gibi gitmezse değiştiririz. Normal difüzörde takıp kullanabiliriz. Skimmer olarak şu an bu sadece görsel amaçlı burada duruyor. ADA Wuppa 2'ye benziyor tip olarak. Hatta ekstrası var, fazlası var, eksiği yok. Şu yanlarda da su emiş kısmı için kesikler var. Bunu burada el yapımı yapan bir arkadaş vardı. Ondan satın aldım. Aynı ADA Wuppa gibi ucu da USB girişli. Şurada bir tane dalga motoru var. Dalga motoruna ileride ihtiyacımız olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bunu bana soran yani en az bir 7-8 arkadaş vardı. Oaze ile bayağı bir video yaptığımız için acaba dalga motorunun da videosu gelir mi gibisine Türkiye tatilimde bunu da satın almıştım. Malawi İzmir'den satın aldım zaten. Yine videosunu yaparken de bahsederiz. Diğer akvaryum bozmadan önce boşken bir çalıştırdım. Gayet güzel bir sirkülasyonu var. Tam 90 santimliğe de tip olarak uyan bir şey. Çok abartı bir büyüklüğü falan yok. Şöyle parmak büyüklüğünde gayet güzel. Bu klasik olan modeli. Bir de premium olanı var. Premium olanlarda şu taraflar magnetli. Ben magnetini de aldım ama araya bir silikon parçası lazımmış. O olmadığı için magneti takamadım. Magnetle bu yapıştırmanın arasındaki fark ne derseniz de magnetli olunca dışarıda da bir aparat oluyor. Bu tarafta istediğiniz gibi gezdirebiliyorsunuz. Bunların debi ayarı şöyle. Debi ayarı var. Aşağı yukarı işte sağa sola her türlü olanağı var. Akvaryumumuzun ölçüsünü vesaire söyledik. Şimdi de mobilyamızın ölçüsünü söyleyelim. Mobilyamızda Aquael Ultrascape 90 modelinin mobilyası. Dış görünüşü böyle bizim işte parkeye, işte kapıya vesaire mobilyalarımıza uyduğu için bunu tercih ettim. Kapak hariç geri kalan her yer siyah zaten. Bu ikisinin arasında dengeyi sağlamak için de yani ağırlığın sadece bir tarafa değil öteki tarafa falan fistan işte öyle kaymalar olmasın diye de akvaryumların altına mat kullanılıyor. Bunu Bazı yerlerde de görüp duyuyorum. Strafor kullananlar da var ama bu strafor bunun kadar güvenli değil. Bilginiz olsun. Ben bunu da normalde ADA'nın matını almayı düşündüm ama akvaryumun genişliği 50 santim olduğu için, ADA'da da 90-45 olduğu için 5 santim arada maalesef boşluk olacağı için onu tercih etmedim. Onların da matı gayet iyi. O yüzden daha önceki akvaryumda da kullandığım yoga matı vardı. Onu aldım. Gayet güzel, yumuşak. Yanılmıyorsam 1 santim mi? 1,5. Hatta şöyle akvaryumun kalınlığı 1 santim. <laughs> 10 milim yani, ona bak. Aynen bu da 10 milim ya da 12 milim gibi bir şey. Bunu tercih ettim. 180 santime 60 santim. 10 euroya mı 11 euroya mı ne aldım? ADA'nınkini alacak olsaydım 90-45'i 45 euroydu. Yani bu her zaman için daha mantıklı geliyor bana. O yüzden bunlardan tercih ediyorum. Koydum. Ondan sonra ön tarafı düzgün olması için ön taraf kesilmemiş hali. Yanlardan ve arkadan da bizzat kendim elimle jiletle kestim. Evet, şimdi dolabın içerisine gelecek olursak dolaba da şöyle bir çocuk kilidi yaptım. Evinde çocuk olanlara mutlaka öneririm. Normalde diğer akvaryumda da zaten şöyle bas açmalı vardı ama bunda dışarıda bir şey görünmesini istemediğim için magnetli olan tutucuyu aldım. Şu anda gördüğünüz gibi, hatta Instagram'dan takip edenler varsa bunda bir storiesini atmıştım. Instagram'dan takip etmek isterseniz açıklamalar ve yorum kısmına her zaman sabitliyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi iki tarafta açılmıyor. Yani çekseniz de açılmıyor. Bir çocuğun gücüyle zaten açılmaz. Şuraları da yerini belli etmek için küçük stickerlar yapıştırdım. Elinizde şöyle bir magnet oluyor. Böyle basıyorsunuz, kilit aşağı iniyor. Mantığını anlamanız için şöyle gösteriyorum. Magneti yaklaştırınca şurası aşağı iniyor. Bunun da yukarıda takıldığı bir kısım var. Şöyle göstereyim. Evet. Buraya takılıyor ve magnet tutunca aşağı indiği için açılıyor. Markasını da şöyle göstereyim. Rear diye bir marka. Tabi bunların farklı farklı markaları da olabilir. Yapıştırmalı oluyor. İsterseniz vidayla da yapabilirsiniz. Vida yeri de var ama ben dolabı delmemek için sadece yapıştırma olan kısmını kullandım. Bu tarafta da aynı şekilde. Dolabımızı açalım. Evet, şimdi dolabımızın iç kısmına geldik. Bu taraftan başlayalım. Dolabın öncelikle 90 santim, ölçüyü az önce söyledim tam <laughs> aklımda kalmadı da şimdi tekrar söyleyeyim. 90 santim uzunluk, 60 santim genişlik ve 80 santim de yükseklik. 80 santim yüksekliğin içerisinde dolabın kendi kalınlığı ve aşağıda da ayakları var. Ayaklarından da 3 önde, 3 ortada, 3 de arkada ayakları var. İstediğiniz gibi yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz böyle anahtar içerisine takaraktan. Burayı sadece size göstermek için kapatmadım. Bu tarafa da zaten normal siyah bir aparatı var. Onu takıyorsunuz. Şu andaki görüntü olmaması için. Evet, sol taraftan başlayalım. Bu arada ilk defa akvaryumdan büyük bir, hatta geniş bir mobilya kullanıyorum. Bu da çok işime yaradı. İçerisine her şeyi sığdırabildim.
Normalde işte bir parça burada oluyor, bir parça kilerde oluyor, bir parça garajda oluyor ya da bir parça diğer akvaryumun dolabında oluyor, mobilyasında oluyor. Bir şeyi arayınca hep bir problem çıkıyordu. Bu çoğu hobicinin de yaşadığı sıkıntılardan birisidir. Sol tarafımızda neler var? Gübreler var, işte su düzenleyiciler var, işte yemler var, ne bileyim GH arttırıcı tozlar vesaire, ıvır zıvır suyla ilgili olan her şey burada. Bunları zamanla tanıtacağım için şu an detaylı bir şekilde girmiyorum. APT de Türkiye'ye giriş yaptı. Şu anda Pet Pazarım'dan satın alabilirsiniz ya da dilerseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak %15 benim kendi indirimimle de alabilirsiniz. Evet, alt tarafta ne var? Alt tarafta da ilk başta karşımıza çıkan şimdilik bir fotoğraf makinesi ve objektifler. Bunlar Instagram'a makro fotoğraf çekmek için kullandığım normal basit bir fotoğraf makinesi ve lensler. Neyse, bu tarafa gelelim. Bu tarafta JBL'in daha önceki akvaryumda kullandığım regülatörü var. Dataqua var. Dataqua'ları da iki tane aldım. Birini 60 santimliğe, birini de bu 90 santimliğe kullanmak için henüz paketlerini açmadım. Bu arada yakın zamanda da bilgisini aldım. Dataqua'ların normalde ben daha önce tanıtımını yaptığım videoda o zaman da Apple ve Android üzerinden destekleniyordu. Ama sonrasında iOS tarafında bir problem yaşamışlardı. Sadece Android'de çalışıyordu. Bundan dolayı da sıkıntı çekip de bana ulaşanlar da çok oldu. Ama şu anda açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkten direkt Apple kullanıcılar tıklayıp App Store'dan indirebilirler. O sorunu da çözdükleri için kendilerine buradan da teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de bunları nereden aldım? Evet, bu şeylerle birlikte işte Mayıs'ta Türkiye'ye gelmiştim seçim zamanı. Bilenler biliyordur belki, Instagram'dan takip edenler. Hepsini birden Malawi İzmir'den sipariş edip aldım zaten. Başka ne var? Ha, bu arada şu Atva pH ölçeri de Malawi İzmir'den aldım. Bunlara zaten ayrıyeten videosu gelir umarım. Arka tarafta ne var? Arka tarafta 3 tane plastik kutu var. Bu arada az önce dalga motoruna bahsettiğim magnet de bu. Şöyle JBL'in regülatörünü aşağı indirelim. Oase'nin dalga motorunun kutusu. Onu da çektik kenara. Burada da Ikea'dan aldığımız bitki tepsisi var. Evet, arka tarafta da JBL'in yine bunlarla regülatörle kombinasyon olan pH kontrol ve pH kontrolün sensörü var. Onları kaldırdım. Akvaryum kurduktan sonra tekrardan kullanırım. Alt taraftaki lila olan sepette ıvır zıvır çok, yani sürekli kullanmadığım malzemeler var. Üsttekilerde her an elimin altında lazım olması gereken ıvır zıvır malzemeler var. Bunları böyle yaptım ki artık sağda solda bu neredeydi, şu neredeydi falan deyip arayacağıma buradan direkt açarım, sepetlerden bulurum diye ümit ediyorum. Ama öyle mi olur?
Yoksa farklı mı olur? Bunu zamanla da göreceğim. Evet, tekrardan burayı kaldıracak olursak. Bu arada bitkili akvaryum yapıp da Instagram'da paylaşım yapan arkadaşlara da kesinlikle bir makro lens öneririm. Bu gayet basit ve ucuz olan bir lens. Sigma 105 mm'lik makro lens. Yenisi burada 400 euro fiyatı zaten. Türkiye'de ne kadardır bilmiyorum. Makinam da Canon EOS 4000D. Yıllar önce doğum günümde eşim hediye almıştı. Normalde makineyle hiç işim yoktu ama bunun için kullanıyorum. Benim için de gayet yeterli başlangıç için. Olur da ilerletirsek Instagram'ımızı, sizler takip ederseniz, desteklerseniz, büyütürsek daha da iyi makineler alıp daha da iyi fotoğraflar, videolar yapmaya gayret ederiz. Evet, şimdi bu tarafı kapatıyorum. Sağ tarafa gelecek olursak bizi ilk karşılayan yine APT'nin Two Horse'un havlusu, el silme havlusu. Bunu şöyle kenara alalım. Bu tarafta gördüğünüz üzere bir tane paslanmaz çelik filtremiz var. Bu filtrenin ölçüsü, anlamanız için söylüyorum, örnek veriyorum. ADA Superjet 2400 ile hemen hemen aynı ama farklı bir marka. Markayı söyleyip de burada reklamının olsun istemiyorum çünkü ben satın alma sonrası bayağı bir sıkıntı yaşadım. Satın almadan önce gayet iyi ilerliyordu her şey. İndirimli de verdiler bana böyle video çekmem karşılığı ama maalesef anlaşamadığım için derken filtrelerde sıkıntılar yaşadığım için bunu sizlere önermediğim için markasını söylemek istemiyorum. Ama tercih etmemdeki en büyük sebep içerisinde 15 litrelik biyolojik filtre malzemesi alıyor olması. Motorunun da sesli olup olmadığını çalıştırıp kullanınca anlayacağız. Neden önermiyorsun falan vesaire diye aklına soru işareti takılanlar mutlaka olacaktır. Şimdi direkt kısa bir açıklamasını yapayım. Ekrana da koyduğum gibi şu emiş borusunda pas vardı. Konuştum ettim. Yenisi geldi. Yenisinde bu tarafta kaynaklarda sıkıntı olduğu için su sızıntısı oluyor. Artı motor bozuk. Onu ondan ona geçir. Bunu bundan, yani iki tane filtreden bir tane filtreyi zor çıkardık. Ve motor arızasıydı işte şeydi, yani korkarak kullanacağım ama inşallah bir şey olmaz umuduyla deneyeceğim. Yani her zaman içimde vardı bu paslanmaz çelik filtreyi kullanmak. Olur da yine tekrardan bir sıkıntı yaşarsam da tekrar döneceğim filtre Oase Biomaster Thermo 850'dir. Bu akvaryuma gayet güzel de olur. Akvaryumun yüksekliği de, pardon, mobilyanın yüksekliği de gayet iyi olduğu için bir öncekinden şu anda arkadaki gördüğünüz 10 litrelik bir CO2 tüpü var. Onun normalde bir önceki dolapta şuradan şuraya sıfır, yani araya bir saç teli bile girmeyecek kadar sıfır olarak kullanılıyordu. Şu anda kendi tutucusuna dahi taktım ve arada da 3 parmak daha boşluk var. Yüksekliğini de seviyorum. Sol arka tarafa çoklu prizi çift taraflı bantla yapıştırdım. Yarın öbür gün işte ne zaman takarsam artık iki tane de Vivid gelecek. Onların trafosunu da çift taraflı bantla küçük küçük tam karşıya şu kısma yapıştırmayı düşünüyorum. Onun yanında Şöyle işte balık kepçesi de vesaire, jilet milet, onun bulunduğu bir plastik kap var. Büyük CO2 tüpümüzün yanında bir tane de 2 litrelik yedek CO2 tüpümüz var. Onu da yedek yapmamdaki sebep, bunu doldurduğum bu tüpü normal akvaryumcular vesaire doldurmuyorlar. Normal akvaryumcular sadece bu aşağıdaki gibi 2 litrelik tüpleri dolduruyorlar. Herhalde basınçla mı alakalı artık neyle bilmiyorum. Maksimum 2 litrelik olanları doldurabiliyorlar. Bu tüpü doldurduğum, 10 litrelik tüpü doldurduğum yerde bana bayağı bir uzak olduğu için olur da bir anda gidemezsem bu 2 litreliği takıp akvaryumu CO2'siz bırakmıyorum. Onun yanında şöyle bir su testi çantam var. Daha önce kendi satın aldığım. Bunu kullanıyorum. Bu arada filtrenin içerisine neler koydum diye soranlar olursa da şu anda ekranda gördüğünüz gibi emiş kısmı alttan olduğu için alttan yukarıya sıraladım. Öylelikle görebilirsiniz. Sayacak olursam da en altta Oase'nin dış filtrelerinde, Biomaster olan dış filtrelerinde en altta çıkan beyaz bir şey var. İsmini unuttum şu anda. Plastikler var. Onları koydum kaba pislikleri tutması için. Bir üzerine Ceres Sporax'lar var. Onları koydum. Onun üzerinde de Eheim Suprat Pro var. Eheim Mesh var. Seachem Matrix var. Başka bir şey var mı içerisinde tam hatırlamıyorum. Onun üstünde Elyaf var. Elyaf'ın üzerinde de 3 adet 100 mililitrelik Seachem Purigen var. Bu arada bu filtrenin motoru kumandayla kontrol edilebiliyor. Şöyle bir kumandası var. Gördüğünüz gibi açma kapama modları, değişik değişik modları vesaire var da. Neyse, bu filtreden çok da bahsetmeye gerek yok. Önce bir deneyelim. Memnun kalırsak sizlere zaten detaylı bir şekilde anlatırım. Bu tarafta 2 adet cam kazıma, cam temizleme mi artık ne denirse onlar var. Bu siyah olanlar Attalos'un kendi yaptırdığı ürünler. Bu tarafta da var. Şimdi buradaki magnet türünü size anlatacağım. Umarım işinize yarar. Bu tarafta da Chihiros'unki var. Bunlarla bu uzun olduğu için alt kısımları falan temizliyorum bununla. Üstteki su lekelerini de Attalos'unkiyle temizliyorum. Bu jilet çok daha keskin oluyor. Bu aşağıdaki kağıtlar da dolaptan ve akvaryumdan garanti belgeleri, satın almalar falan filan. Evet, bu taraf benim son anda yani yapı markette gezerken tesadüfen gözüme çarpan ve bana Oase'nin mobilyalarını anımsataraktan bir fikir verdi. Onu yaptım. Hatta şurada fazlası da var. Onu da göstereyim size. Evet. Şöyle bir magnet. Hepsi tek tek ayrılabiliyor. Ben bunları hızlı yapıştırıcıyla oralara yapıştırdım ve her bir tanesi 3,5 kiloya kadar sözde taşıyor. Kutunun üzerinde yazdığını söylüyorum. Denemedim tabii ki. Ama gayet iyi bir şekilde de bizim alet hırdavatımızı taşıyabiliyor. Ben de şu anda bu kadar olduğu için sadece bu kadarını taktım. Yine gerekli olursa da burada elimizde mevcut. Paketleri onlu bir şekilde satılıyor.
İki paket aldım. Her biri 8.99'dan 18 euro, 17.98 ödedik. Memnunuyum, çok memnunum. Çok pratik oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, şimdi ben şurayı bir toplayayım, sonra tekrardan konuşmamıza devam edelim. Bu arada filtrede böyle bir trafoyla çalışıyor. Aklıma gelmişken şu CO2 ile ilgili şunu da söyleyeyim. Şimdi burası inline difüzörle olduğu için yarın öbür gün hortumu ya da işte bu cam boruları temizlemeye götürdüğüm zaman bu bana engel olmaması için buraya da check valve taktım. Engel olmaması için araya şöyle bir ayırıcı mı denir ne denir buna bilmiyorum. Bunu taktım. Bu mavi kilide basınca hortum buradan çıkıyor. Bu da gayet pratik oldu. Evet. Şimdi yeni başlayacak olan arkadaşlara, yani buradan kardeşime de sesleniyorum. O da yeni başladığı için sık sık görüşüyoruz tabii ki ama yine de onun nezdinde herkese bir fikir vermek istiyorum. Yeni akvaryum kuracak arkadaşlar bütün teknik kısmını, yani şu ana kadar izlediğiniz her şeyi, tabii yani farklılıklar olabilir kurulacak olan tarzlara göre. Ben bitkili kuracağım. Benim ihtiyaçlarım bunlar. Zamanla da değişebilecek şeyler mutlaka var zaten. Bu hobi maalesef kuyu gibi, ne atarsanız o gidiyor. Ama işte önemli olan da hobiden zevk almak. Evet, ihtiyaçlarınızı böyle her şeyinizi hazırlamadan bir an önce başlayayım hevesiyle başlamayın. İlk önce böyle her şeyinizi bir kurun. Her şey hazır. Artık zemini, toprağı, işte hardscape ile yapacak olanlar hardscape malzeme, kayası, kökü vesaire her şey hazırsa kuruluma o zaman sakin kafayla, stressiz bir şekilde başlayabilir. Ha ben gideyim işte dolabı alayım, işte mobilyayı alayım, üzerine camı koyayım, ondan sonra işte malzemeleri getireyim, şunu koyayım, bunu koyayım. Eyvah filtre malzemem yok, eyvah şu yok, eyvah bu yok gibi sıkıntılar çıkabilir. O yüzden her şeyi hazırlayın. Gerekirse not alın, listeleyin. Her şeyi bir artı işareti koyun yanına aldıklarınıza. Yani bunu birdenbire yapmayın kısacası. Şimdiye kadar izlediğiniz şekilde her şeyiniz hazırsa öyle başlayın. Yoksa yani hobi hüsranla sonuçlanabilir. O kadar Türkiye'de de bayağı pahalı zaten. O kadar da para çöpe gider. Bana tekrardan sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorarsanız elimden geldiğince herkese dönüş yapıyorum zaten. Beni desteklemek için de kanala henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoları beğeniyorsanız bir like atmaktan kaçmayın diyorum. Sizlere hepinize iyi günler, iyi hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.